Dostlar, Kalplerin Keşfi İmam Gazali rahmetullahi aleyhin riyazet ve nefsin şe-, şe-, şehvani istekleri konulu e, bölümünde sohbete devam ediyoruz. Nefisten korunmak lazım. Çünkü gamsızlık, gaflet, vurdum duymazlık, rehavet, rehavet düşkünlüğü, tembellik ve miskinlik nefsin karakteristik özelliklerindendir. Her zaman eğri hedefleri ileri sürer, onun her şeyi kof ve dayanaksızdır. Ondan hoşnut olup dediğine uyarsan mahvolursun. Onun bir an kontrol ve hesabından kaçırırsan batarsın. Ona karşı gelmeyi başaramazsan, arzularına boyun eğersen seni cehenneme götürür, hayra yöneltemezsin bu durumda. Evet, nefsin